Harun! Neredesin bu saate kadar?
Bizim Necmi'nin yanındaydım.
Bir de içki mi içtin sen?
İçtim.
Bana bak Harun. Yarın da balığa çıkmazsan eve gelme bir daha.
Olur.
Eşşoğlu beş kulak.
Alo Bahar.
Efendim abi?
Evde misin?
Evet, hayırdır?
Ya kafam bozuk biraz da. Gelsem konuşur muyuz?
Olur.
Şahin abi evde mi?
Uyuyor.
Tamam. Tamam. Ben 10 dakikaya geliyorum, tamam.
Tamam.
İyi akşamlar Hasan abi.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz. Bahar Hanım yukarıda. İçeriye buyurun, ben haber vereyim.
Eyvallah abi.
Abi.
Az önce buradaydı.
Davut abi arıyor.
Açsana.
Buyur Davut abi.
Alo, Niyazi oğlum. Hayırlı olsun. Nikahı kıymışsınız.
Ha. Evet, evet. Evet Davut abi.
Allah senden razı olsun oğlum. Kızımı ortada bırakmadın.
Sen de sağ ol Davut abi.
Hadi herkese selamet oğlum. Allah'a emanet olun.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Sağ ol Sabri, sağ ol.
Ne diyor?
Ne diyecek? Nikahı tebrik ediyor.
Oğlum daha fazla düşünecek bir şey yok. Madem anan seni eve almıyor, basacaksın nikahı, tuttuğun evde oturacaksın.
Ya Necmi la ilahe akıllı ol ya. Annem bu haldeyken ben öyle bir şey yapabilir miyim? Ha?
Ya sevgili kardeşim, ben sana hemen yap demiyorum ki. Aradan biraz zaman geçsin, Nermin teyze de iyileşsin. Ondan sonra aranız düzelince tekrar dönersiniz eve. Hem annenden uzak olursan sinirleri daha çabuk geçer.
Bana bak. Parayı marayı dert ediyorsan vallahi darılırım ha. O iş bende. Ben sana evlilik hediyesi yapacağım da.
Ya parayla ne alakası var ya? Dedem de böyle bir şey kabul etmez ki, istemez yani.
Oho. O istemez, bu istemez. Sen yanmışsın Niyazi ya. Ya Enver amca mantıklı adamdır. Ya gider anlatırız derdimizi. Anlayışla karşılar. Ya oğlum bu ki orada tek başına daha da... Ya kimin gönlü razı gelir böyle bir şeye ya?
Buke.
Harun. Ne işin var senin burada?
Konuşmak için geldim.
Konuşacak bir şey yok.
Ketex döşemelik kumaşın sunduğu.